قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. Şimdi kardeşler, cinler nasıl Müslüman oldular? Ha?
Kur'an
Tamam. Bu insanlar nasıl Müslüman olması gerekiyor? Bitti. Bu kadar. İnsanları Kur'an'la baş başa bırakın. Biz bunu yapmıyoruz işte. Başlıyoruz hemen gel kardeş sana bir şey anlatacağım. Tağut nedir biliyor musun? Tağut kavramı şudur. Taga fiilinden türemiştir. Kur'an-ı Kerim'de 6 yerde geçer. Tağutun bir tarifini yok. İnsanların eline Kur'an-ı Kerim'i vereceksiniz. Vallahi, vallahi sadece Kur'an-ı Kerim'le baş başa kalırlarsa onlar Müslüman oluyorlar. Onlar Müslüman oluyorlar. Ben bir gün şöyle bir tebliğ yaptık. Kur'an-ı Kerim'i verdik. Yanında da bir kardeş oturuyor. Tamam mı? Bir kardeş de anlatıyor. Şu ayeti aç abi diyor. Ayeti açıyor. O ayeti 3-4 kere Arapçasından çok güzel okuyor Müslüman kardeş. Şimdi ne demek istiyor abi? Ayeti bir anlat diyor. Oku Türkçesini. Tebliğ edilen kişi ayetin Türkçesini okuyor. Ne anlatıyor bana bir anlat diyor. Mesela Ahzab 36. Mesela Ahzab suresi 36. Ne diyor? Allah ve Resulü bir işte hükmettiği zaman iman eden erkek ve iman eden kadının seçme hakkı yoktur. Kardeş bu ayeti 3-4 kere okuyor. Güzel sesle böyle. Çok da hoş bir şekilde. Abi diyor şimdi oku diyor ayetin Türkçesini. Bir de ne diyor anlayalım diyor. Bana bir anlat diyor. Sadece adam anlatıyor. O kadar doğru şeyler anlatıyor ki. O kadar doğru şeyler anlatıyor ki. İnsanları sadece Allah'ın kitabıyla baş başa bıraktığınız zaman anlatılabilecek en doğru şeyi anlatıyor. Biz 2001 yılında cezaevine girdiğimiz zaman Adanalı ikizler diye iki tane mafya babası vardı. Onlarla kaldık. Vallahi sadece Kur'an ile onları baş başa bırakmıştık. Biz yukarıda Arapçasını okuyoruz. Onlar da Türkçesini tek tek okuyorlar. Üzerinde yorum yapıyorlar. Yapılabilecek en doğru yorumları yapıyorlardı. Yapılabilecek en doğru yorumları yapıyorlardı. Tebliğ yaparken insanlara Kur'an okuyun. Açın güzelce, hem güzelce yarım sayfa, bir sayfa Kur'an okuyun ve onu anlatın. Kısaca anlatın. Tamam, mesela Cin suresini açın okuyun.
Gel sana tebliğ edeceğim kardeş, otur. Sana biraz Kur'an okuyayım. Açın yarım sayfa Kur'an okuyun. Güzel sesle Arap, Kur'an derken Arapçasını. Ondan sonra gel ne anlattı bir bakalım deyin. Gel ne anlattı bir bakalım. Cinler dediler ki biz çok güzel bir Kur'an dinledik. Tamam mı? O dost doğru yola iletiyor. Ne demek istiyor abi? Anlasın. Şurada benim anlattığım var ya, benden daha güzel anlatacak o adam. Çünkü saf, tertemiz zihinle anlatacak. Diyeceksin sen Kur'an okuyor musun? Sen doğru yolda mısın değil misin? Bak hiç Kur'an okumuyorsun, nasıl doğru yoldasın? Sorularla ne yapın? Onun kendi anlamasını, kendi tefekkür etmesini tıpkı İbrahim misali. Bunu sağlayın. فَآمَنَّا بِهِ. Kur'an'ı dinlediler, iman ettiler. Abi sen nasıl iman ettin? Bana bir anlat bakalım. Bak cinler nasıl iman etmiş? Kur'an. Sen Kur'an dinleyip mi iman ettin? Yoksa toplumda olduğu gibi anadan mümin mi doğdun? İman ettikten sonra وَلَنْ نُشْرِكَ بِرَبِّنَا أَحَدًا ve hemen şirki terk etmişler. Şirk nedir biliyor musun? Bak tek tek böyle, tek tek onu anlattırın. Gerçekten Müslüman olacaktır. Ve İslam'ı gerçekten Kur'an ile anlayacaktır. Mükemmel bir İslam ortaya çıkacaktır. Biz böyle Müslüman olduk. Bize böyle anlatıldı. Bize gerçekten böyle anlatıldı. Bir pazar ilk derse gittiğimde Ra'd suresi ayetleri okunuyordu. Bir kavim kendisini değiştirmedikçe Allah o kavmi değiştirmez. Daha sonra bu perşembe günüydü ben o derse katıldığımda. Beni pazar günü bir eve çağırdılar. Bana Kur'an okudular. Şunu oku, şunu söyle, şunu söyle. Ben o gün dedim ben Müslüman oluyorum artık. Tamam, 14-15 yaşındaydım. Dindardım. İmam Hatip Lisesi'nde okuyordum. Tamam mı? Hafızlık yapıyordum. Kur'an ezberliyordum. Hadis dersi falan görüyordum. Ama bana Kur'an okudukları zaman ben Kur'an'ın anlattığına göre benim yaptığımın boş olduğunu ve ben Müslüman olmadığımı ben Kur'an'dan öğrenmiştim yani. Ve bizim zamanımızda da tebliğ böyle yapılıyordu. İnşallah bunu öğreneceğiz. Tebliğ nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Önümüzdeki hafta biraz bunun üzerinde duracağız. Tebliğ nasıl yapılır? Tebliğ yaparken insanları Kur'an ile nasıl baş başa bırakalım? Biraz bunun üzerinde duracağız. Ondan sonra da sureye devam edeceğiz. Peki bugün bu kadar yeter inşallah.